Herkese merhaba. Şöyle Pioneer'ın şurada görüyorsunuz modeli yazıyor. dh-5800mp modeli bu. Bunun AUX'unu veya AUX olan teyplerde nasıl AUX'unu faaliyete geçiriyorsunuz? Şöyle şu düğmeye basılı tutuyoruz. Açıldı. Buradan işte hepsi yazıyor zaten. AUX 10. Şöyle olması gerekiyor. Görüyorsunuz bunlar ayarları. AUX 10 olması gerekiyor. Eğer AUX off olursa buradan AUX'u görmüyor. İlk önce bu ayarı yapmanız gerekiyor. Ondan sonra tekrardan buraya basılı tutup kapatıyorsunuz. Ondan sonra açma tuşuna bastığınızda CD, radyo ve AUX gelmiş oluyor. Şöyle.